Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra Kemal ve Narin hayatına yeni bir başlangıç yapsa da kötülükler onların peşini bırakmayacak. Çünkü Cavidan Hanım'ın Emir'e bulduğu gelin hain biri çıkacak ve bu aileyi dağıtmak için elinden geleni yapsa da bunda başarılı olamayacak. Çünkü Melike Hanım ve Yiğit bu gelinin ne kadar kötü biri olduğunu görüp gerçekleri herkese gösterecek. Tabi gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Emir bu kişiyi hayatından tamamen çıkaracak ve hayatına Gülperi ile devam edecek. Fakat Gülperi'nin Tarhunların hayatına girmesiyle Tarhunları kötü günler bekliyor olacak. Fakat Kemal ve Emir bu kişileri artık ortadan kaldırmak için elinden geleni yapacaklar. Tabi bu yolda da başarılı olacak. Tabi Gülperi de Emir'in geçmişte yaşadıklarını teker teker artık Emir'e unutturmak için elinden geleni yapacak. Ve Yiğit'e de annelik hasretini gidermek için elinden geleni yapacak.